Merhaba arkadaşlar, bu videoda Katmerciler, Katılım Evim, Peker Gayrimenkul ve Yeşil Yapı'nın güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için de kanala hala abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi rica ederim. Ayrıca katıl butonundan kanala üye olarak da bronz üyelik kapsamında buradaki avantajlardan da yararlanabilirsiniz. İstediğiniz hisselere analiz önceliği, daha sık analizler, maliyetiniz bazlı kısa orta vadeli stratejiler, yükseliş trendine giren al veren hisseler ve model portföy yayınları, çoklu indikatör destekli analizler, al sat stratejileri gibi avantajlardan yararlanabilirsiniz üye olmanız durumunda. Ve geçiyoruz hisselerimize. İlk hissemiz Katmerciler arkadaşlar. Katmerciler'de <clears throat> şu an için hissede bir satış yönlü eğilim görüyoruz. RSI tarafı negatife geçmiş. Ortalamalarımıza baktığımızda da 50 günlük ve 20 günlük ortalamaların altına düştüğünü görüyoruz. Altta da 200 günlük ortalama var. Bu da 2 lira 13 kuruşa denk geliyor. Turuncu çizgi. Ichimoku bulutuna bakıyoruz. Ichimoku bulutunun içine girmiş hisse. Bulutun içinde olması belirsizlik bölgesidir arkadaşlar. Bulutun altına inerse de trend negatife dönmüş olur. Şu an bulut hala yeşil ve hisse içine düşmüş durumda. Bir belirsizlik bölgesi olarak yorumlanır bu bölge. Şimdi teknik olarak da daha önce biz katmercileri analiz ettiğimizde buradaki çizginin önemli olduğunu, bunun üstüne kalırsa yukarı yönlü bu çanağı katlamaya gideceğini ama üstünde tutunamazsa bu bölgenin bir boğa tuzağı olarak kalacağını konuşmuştuk. Maalesef şu an itibariyle boğa tuzağı olarak kaldığını görüyoruz. Çünkü bu bölgenin üzerine tutunamadı. 2 lira 90 kuruşun üstünde tutunamayınca altına sarkınca burası şuradaki kitle bizim için artık şurası boğa tuzağı olarak kaldı ve hisse aşağı inmiş durumda. Buradan nerelerden dönebilir artık yatay destek bakacağız arkadaşlar hissede. Yatay destek seviyeleri de tabi burada trend de çizebiliriz fakat hani biraz uzak kalacağı için yükseliş trendi kısmı, yani şunu demek istiyorum. Evet, bakın bu yükselen trend çizgisi. <clears throat> Hissede bu trend çizgisine doğru geri çekilmeler olabilir. Ancak bu en kötü senaryo. <clears throat> Arada yatay destekler var. Önce bir yatay destekleri, minörleri ekleyelim. Nerelerden dönüş olabilir diye. Özellikle yakın zamanda pozisyon açıp da stop loss seviyesi olarak nereyi takip edebilirim diye düşünen dostlarımız için burada 2 lira 49 kuruşluk, şunu da mor renkle yapalım. Mor çizgi destek seviyesi olarak takip edilebilir. 2 lira 49 destek seviyesi. Eğer ki tekrar 2.90'ın üzerine atabilseydi ya da atarsa o zaman bu çanak katlamaya gider. Ama görünen o ki şu an 2.49 ve 2.90 arasında bir süre geçecek gibi duruyor. Bir alttaki mor destek de bakın şöyle. Bu da bir alttaki destek seviyesi. Bunlar hissenin daha önce bakın direnç görevi gören bölgeleri. Mesela burada direnç görmüş, burada direnç görmüş. Üstteki de bakın şurada direnç görmüş ve şu bölgede destek olarak çalışmış. <clears throat> Hissemizde arkadaşlar şurası da dip destek, aynı zamanda kırmızı yükselen trende de denk gelen bölge, yani çanak dip bölgesi. Burada zaten 3 kere temas etmiş. 1, 2, 3 ki başka yerlerde de çok defa destek görmüş. 1 lira 44 kuruş bu geçmişteki tarihi dibi. Buradan oluşan çanak eğer ki 2.90 üzerine hisse tekrar atarsa bu çanağı katlamaya gider. Ama şu an için hissede satış baskısı ağır basıyor. Ve bakın şuradaki çizgiye bizim üçlü indikatörümüz de işaret ediyor. 2 lira 49 kuruşluk çizgi. Yani şunu siyah yapalım. Evet, şu siyah çizgi. Artık üsttekini mavi yapayım, direnç görevi görsün. Evet, siyah çizgi destek seviyemiz 2 lira 49 kuruş. Dediğim gibi eğer ki 2 lira 49 kuruşun üzerinde kalıcılık sağlayıp dönüş yaparsa oradan buradaki çanağı yukarı katlaması yine gündeme gelir. Yani 2 lira 90 kuruş üzerine atabilirsek tekrar, yani şu boğa tuzağı dediğimiz bölgeye tekrar girebilirse hissemiz çanak katlamaya gider. 5 lira 84 kuruş. Ama şu an için daha çok desteğe inme yönünde eğilim içerisinde 2 lira 49 kuruşluk siyah çizgiye doğru iniyor. Umarım buradan tepki alır ve tekrar yukarı yönlü hamlelerini yapar. Özellikle 2 lira 90 kuruşun üzerine atabilirsek hisse tekrar pozitif bölgeye girer ve yukarı yönlü ataklar ortaya koyar. Hem 3 lira 59 kuruşluk bu Eski tarihi zirvesini de, yani geçen haftalarda gördüğü 3 lira 59 kuruşluk zirvesini de görür ve yeni zirvelere de gider. Şu an için burada derin bu gördüğümüz çanak formasyonunun çalışıp çalışmayacağına, yani kısada çalışmadı ama tekrar durumunda eğer ki tekrar üstüne atarsa o zaman yukarı yönlü eski hedeflerini konuşabiliriz. Şu an için 2 lira 49 desteğini sıkı takip etmek gerekir. Çünkü hisse stop loss oldu. 2 lira 90 kuruşluk eski direnci, yani desteğe dönüşen eski direncini aşağı kırdığı için stop oldu. Bu durumda bir alt destek seviyesi 2 lira 49'u takip etmek gerekir. Bu siyah çizgi. Evet, katılım evime bakıyoruz. Katılım evimde şu an hissemiz bu trend üstünde seyrediyor. Bunda da RSI pozitif tarafta, gördüğünüz gibi şu an onda bir sıkıntı yok. Ortalamalar da nizami dizilmiş 20, 50 ve 200. Hisse fiyatı da tüm ortalamaların üzerinde. Ve dediğim gibi burada üçlü indikatörümüz de trendinde gidiyor. Katılım evini de yakın zamanda analizlemiştik, hatırlarsınız. Bunda bir Fibonacci atmıştık arkadaşlar. Çünkü bu tarz çanak tamamlamalarda Fibonacci'ler çok güzel çalışıyor. Ve demiştik ki tepeden dibe Fibonacci attığımızda neler çıkıyor? Şimdi bir konuşalım tekrar güncel durumu, ne yaptı hisse? Evet. En son 17 lira 64 kuruşluk zirveden 3 lira 29'a düşmüştü. Burada sert bir şelaleyle, yani 17.64'ten 3 lira 29'a 5'te bir fiyatına düştü. Sonra tekrar yara sararak zigzaklar yapa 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 geldi nereye kadar? En son analizlediğimizde hatırlarsanız şurada, tam şuradaki kırmızı mumu konuşmuştuk. Hissenin Fibo 0618, yani mor çizgiden, yani 12 lira 16 kuruş bu parantez içindeki rakam, bu fiyattan geri çekildiğini ve Fibo 05 üzerinde tutunduğunu konuşmuştuk. Ve buradan tutunduğu sürece yukarı yönlü 12 lira 16 kuruş ve 14 lira 57 kuruşluk mor ve kırmızı çizgiler Fibo 0618 ve Fibonacci 0786 seviyelerinin kritik dirençlerimiz olacağını konuşmuştuk. Günün sonunda baktığımızda bugün itibariyle katılım evim hissesi 12 lira 90 kuruştan işlem görüyor. Haliyle Fibo 618 seviyesi olan 12 lira 16 kuruş destek durumuna indi. Dirençti, desteğe dönüştü. Dolayısıyla bu hisse 12 lira 16 kuruşluk Fibonacci 0618 seviyesi üzerinde olduğu sürece, yani bu mor çizgi 12 lira 16 kuruşluk mor çizgi üstünde olduğu sürece hedeflerimiz 14.57, 17.64 şeklinde yukarı yönlü gider. Özellikle 17.64 eski zirvesidir arkadaşlar. Çanak zirvesidir. 17.64'e geldiğinde tekrar bakmak gerekir. Çünkü çanak direnci buradan geri çekilebilir. Kulp mulp yapmak isteyebilir. Ya da yukarı kırabilir. Buraya geldiğinde düşürmek gerekir. Tamam mı? Devam mı? Ama şu an için hisse trendini devam ettiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zikzak yapa yapa eski zirvesi olan 17 lira 64 kuruşluk eski zirvesine gidiyor. Tabi 17 lira 64 kuruşluk zirvesine geçerse de direkt hedefi 26.52 olur. Bu da Fibo 1.618'dir. Bu da altın orandır. Ama şu an için bunu konuşmak erken. Önce 12 lira 16 kuruşun üstünde kalıcı olmalı ve 14.57'lik direncini geçip 17.64'ü bize göstermeli. Katılım evinde buradaki parantez içindeki değerleri sıralı destek ve dirençler olarak takip edebilirsiniz. Geldik Peker Gayrimenkul'e. Peker Gayrimenkul de gerçekten 0.63'ten işte 8 liraya, oradan 8 liradan tekrar 0.80'e, şimdi tekrar döndü gitti işte 9.7'ye falan. Şimdi bu hissede de bir güncel durumuna bakalım. Evet, bu bölgede özellikle RSI çok şiştiği için 90'ları falan gördüğü için sert bir RSI'de düşüş oldu. Tabi hissede de oldu. Yani hissede 9.86'dan 6 liralara 7 liraya inmiş durumda. Şu an 7 lirayla kapatmış durumda. Peki ortalamalar ne diyor? Bir ortalamalarına bakıyoruz. Evet, hisse fiyatı 20 günlük mor ortalamanın altına inmiş durumda. Bu da baskı yapıyor hissede. Hatta cuma günü de yine bu 20 günlük ortalamanın altında bir doji, cılız bir mum bırakmış. Haliyle burada 50 günlük yeşil ortalamayı sıkı takip etmek gerekir. Bu da 6 lira civarına denk geliyor. Birazdan zaten çizgilerimizi ekleyeceğiz. Buradan bir üçlü indikatörümüze bakıyoruz. Burada bayağı aşağıda kalmış, hisse yukarıda kalmış. Burada bir boşluk var. Bakalım bu biraz yukarı gitse, hisseyle bir şekilde bir yerde kavuşsa iyi olur. Hisse çok düşmeden. Evet, burada bakıyoruz. Hisse fiyatı aynı zamanda Ichimoku bulutunda da bulut yeşil, hisse fiyatı iki çizginde altında. Hissenin tekrar bu çizginin üzerine atması lazım ki tekrar yukarı yönlü güzel bir şeyler yapabilsin. Şimdi destek dirençleri konuşacak dedik. Şimdi bu hissede arkadaşlar <clears throat> Destek seviyemiz buraya eklediğim siyah çizgi. Neden buraya ekledim? Çünkü aynı zamanda bu 50 günlük yeşil ortalamaya da yakın bir bölge arkadaşlar. Aynı zamanda hissenin daha önce destek olarak çalıştığı bir bölge. Burayı şöyle okla da göstereyim. Bakın burası. Ki buralarda da böyle destek olarak çalışmış bir çizgi. Siyah çizgiyi önemsemek gerekir. Tabi burada siyah çizginin yani 6 lira 29'un çok büyük önemi var arkadaşlar. Bunun üzerinde hatta bakın şu da direnci. Şu an hissemiz bu mavi ile siyah çizgi arasında sıkışmış durumda. Özellikle 7 lira 81 kuruş üzerinde kalıcılık sağlayabilirse, hatta şöyle 7 lira 93 kuruş hisse bu çanağı katlamaya gider. Yani buradaki daha önce de bunu çizmiştik birkaç hafta önce. Burada büyük bir çanak olduğunu, hissemizin 7 lira 93 üzerinde kalıcılık sağlarsa bu çanağı katlamaya gideceğini konuşmuştuk. Ancak hisse yan çizdi. Ne yaptı? Bir boğa tuzağı attı şu bölgeye. Yani sanki zirvesini alır gibi 7 lira 93'ün üstüne attı. 10 liraları falan gösterdiler. Tam şu bölgede. Ama sonra altına indi tekrar bu fiyatın, yani 7 lira 93 kuruşun tekrar altına indi. Haliyle burası bir boğa tuzağı oldu. Şu an hissemiz 6 lira 29 ile 7 lira 93 kuruşluk, yani siyah ve mor mavi çizgiler arasında bir zikzak yapıyor, bir konsolidasyon bölgesinde. Özellikle 7 lira 93 kuruşun üzerine atabilirse o zaman çanak katlamadan bahsedebiliriz formasyon olarak. O da şöyle arkadaşlar. Bunu daha önce de çizmiştik. Bunu şu an konuşmak biraz zamanı değil. Şundan dolayı biraz önce 7.93'ün üstüne atması gerekir çünkü. Ama 7.93'ün üzerine atarsa bu hisse yine kopar gider, yeni bir yükseliş dalgası başlatır. Şuradaki gibi ya da şuradaki gibi. Ama şu an için bizim 6 lira 29 kuruşluk yatay siyah çizgi üzerinde kalıp kalmayacağımız önemli. Bu hissede 6 lira 29 kuruşluk siyah çizgi destek, 7 lira 93 kuruşluk mavi çizgi direnç arkadaşlar. 6 lira 29'un altı stop loss arkadaşlar. Orası biraz artık bayır aşağı satışlar sertleşebilir. Dikkatli olmak gerekir. 4.80'ler bile gündeme gelir. Bu nedenle 6 lira 29 kuruşluk siyah çizgi bundan sonraki süreç için takip edilecek stop loss seviyesidir Peker Gayrimenkul'de.
Ve geliyoruz yeşil yapıya. Yeşil yapıda da önce bir bakalım güç indikatörü ne durumda. Evet, bu da ortalamasını aşağı kesmiş. Bu bölgede zaten bunda da RSI 82'leri görmüş. Ardından bir sert geri çekilme yaşandı. Bakıyoruz bunda ortalamalar ne durumda, destekler. Evet, 20 günlük mor ortalamayı aşağı kırmış maalesef ve bir alttaki destek seviyesi de 1 lira 60 kuruştaki mavi çizgi arkadaşlar. Onun bir altı zaten 200 günlük turuncu ortalamayı gösteriyor. Şimdi diğer desteklere bakacağız. Çizgileri ekleyeceğiz ama bir diğer indikatörlere de bakalım. Ichimoku'ya bakıyoruz. Ichimoku bulut hala yeşil ama hisse fiyatı çizgilerin altına sarkmış. Bu da hissede baskı yapıyor. Zaten 20 günlüğün de altına inmişti. Buradan hissede bulut üstünde kalıp kalmayacağı önemli. Güncel değerler şuradan baksak 1.38, buradan bakarsak da 1.55 bu bölgeler hissede bulut üstü fiyatlar. Bulutun altı zaten stop oluyor biliyorsunuz ama şu an bulutun üstünde. Üçlü indikatörümüze göre baktığımızda da hisse fiyatı zaten şurada ortalamadan çok uzaklaşmış. Şimdi bu turuncu çizgilere doğru çekiliyor. 1.35-1.45 bandına denk geliyor bu seviyeler arkadaşlar. Takip etmemiz gereken güçlü destek bölgeleri. Tabi yeşil yapıda daha önce biz şöyle çizmiştik, hatırlarsınız. Burası eski zirvesiydi. Buraya geldi, üstüne attı ve ne demiştik? Eğer ki 2 lira 2.08 lira üzerinde tutunabilirsek buradaki çanağı katlamaya gider. Ama üzerinde tutunamazsa bu boğa tuzağı olarak kalır. Nitekim öyle oldu maalesef. Bakın burası bir boğa tuzağı olarak kaldı. Yani direnci kırar gibi yapıp kırmadılar ve terste bıraktılar. Yani o anlamda. Bakın burada direnç bölgesiydi. Bu direnci yukarı kırdı. Burayı katlamaya gidiyordu 5 liralara ama bunu boğa tuzağı attılar. O zaman da söylemiştik. Eğer 2 lira 2.08 liralık bu mavi çizgi üzerinde kalamazsa bu boğa tuzağı olur ve aşağı salar. Aşağı salma halinde de şöyle bir kere burası bizim dip, çanak dip bölgesi. Burası da destek seviyesi. Şunu mor renkle belirtelim. Bir de ortalamalarla karşılaştıralım. Evet, cuk oturuyor zaten. Tam 50 günlük ortalamayla da örtüşen bir çizgi bu mor çizgi. Neden çizgiyi buraya attık? Zaten belli arkadaşlar. Burada direnç olarak çokça çokça çalışmış ve aynı zamanda destek olarak da çalışmış bir seviye. Dolayısıyla 1 lira 61 kuruş Y yapı hissesinde takip edeceğimiz destek.
1 lira 61 kuruş aynı zamanda dediğim gibi 50 günlük ortalamaya da denk geliyor. 1 lira 61 kuruşluk bu mor çizgi üzerinde kaldığı sürece hedefimiz tekrar eski zirvesi, yani çanak zirvesi 2.08 ve 2.57 liralık mavi çizgiler olacaktır. Şu an için buradaki mor çizgiyi destek olarak sıkı takip etmek gerekir. Bunun altı stop loss güncel değerle. 1 lira 61 kuruşluk mor çizgi üstünde tutunduğu sürece de hedefler yukarı yönlü 2.08 ve 2.57 seviyeleri olacaktır. Maalesef buradaki boğa tuzağıyla bir sıkıntı oluştu hissede. Umarım buradaki 1 lira 61 kuruşluk mor çizgiyle tutunur ve buradan tekrar yukarı yönlü döner. 1 lira 60 kuruşluk, 1 lira 61 kuruşluk bu mor çizgi arkadaşlar önemli. Dediğim gibi aynı zamanda 50 günlük yeşil ortalamaya da denk geliyor. Yeşil yapıda da durum bu şekilde. Gerek yeşil yapı gerekse diğer hisselerle ilgili bu şekilde destek direnç seviyeleri ve indikatör durumlarıyla ilgili daha sık videolar için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla kanala destek olmanızı rica ederim. Ayrıca üyelik sistemini de yine sizlere göstereyim. Eğer üye olmayı düşünürseniz katıl butonundan üye olarak buradaki bronz üyelik avantajlarından yararlanabilirsiniz. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.